Merhaba arkadaşlar. Evet, size bu çıtır sesini dinlettikten sonra bugün sizlere 18 bezeden oluşan 40 katı bulan çıtır çıtır pratik bir baklava tarifiyle geldim. Öncelikle kabımıza bir adet yumurtamızı alıyoruz. İçerisine bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı su, 1 yemek kaşığı limon suyu, 1 çay kaşığı kabartma tozu, çok az miktarda tuz ilave edip güzelce karıştırıyoruz. 6,5 çay bardağı unumuzu içine ilave ediyoruz. Bu 7 çay bardağında bulabilir. Yumurtanızın büyüklüğüne küçüklüğüne bağlı. Hamurumuzu güzelce yoğuruyoruz. Çok hafif ele yapışan bir hamur elde ediyoruz. Evet, bu şekilde. Unladığımız tepsimize bu hamurumuzdan mandalina büyüklüğünde bezeler kopartıp sıralıyoruz. Arkadaşlar benim bezelerim 20 tane oldu. Sizin de 18 ile 20 arasında değişebilir. Dediğim gibi yumurtanın büyüklüğüne küçüklüğüne bağlı. Unladığımız tepsimize bezelerimizi bu şekilde yerleştiriyoruz. 10 altına, 10 üstüne, ortasına ceviz ama 40 katı bulan bir baklava olacak baklavam. Evet, bezelerimi unladığım tepsime aldım. Şimdi temiz bir poşete geçirip buzdolabında 2 saat dinlendireceğim. Dilerseniz daha fazla dinlendirebilirsiniz, sorun değil. 4 su bardağı şekerime çeyrek limonumu, 4 su bardağı da suyumu ilave edip ocağa alacağım. Kaynadıktan 10 dakika sonra altını kapatacağım. 3 su bardağı nişastamı, 3 yemek kaşığı unumu ilave ettim ve dinlenen bezelerimi açmaya başladım. Gördüğünüz gibi 3-4 hamlede kolayca açılan bir beze oldu bezelerim. Bu şekilde bezelerimi 10 tane açıp üst üste 10 tane de tekrar ayrı bir şey yer açacağım. 20 bezede baklavam bitecek arkadaşlar ama 40 kat bir baklavam olacak. Bu şekilde bol nişastayla bezelerinizi hazırlayın. Evet, 10 adet bezem bitti. Şimdi büyütme işlemine başlıyorum. Açabildiğiniz kadar açın arkadaşlar. Hiçbir yırtılma, kopma olmayacaktır. Evet, benim yufkam açıldı. Yaklaşık 1 metre boyunda bir yufka oldu. Ortaya tepsimi aldım. Şimdi kenarlarını bıçakla bu şekilde kesiyorum. Alt tabanımı oluşturacağım. Arkadaşlar burada ben çekimi biraz kaçırmışım. Alt tabanı koyup üzerine kalan parçalarımı kesip yerleştiriyorum. Cevizimi de ilave edip şimdi tekrar 10 katı üzerine yerleştiriyorum. Bu sefer kopan parçaları ortaya yerleştireceğim. Üst tabanı en üstte tabii ki. Evet, bu şekilde 18 bezeden 40 kat baklavam hazır. Şimdi kesme işlemine başlayacağım. Arkadaşlar ben bu sefer baklava kanadı kesmeyeceğim. Daha pratik, görünümü daha hoş üçgen şeklinde keseceğim. Arkadaşlar baklavanızı pişirmeye başladığınızda ilk önce ocağın alt kısmına koyun ki alttan ısı verileceği için baklavanız daha güzel kabaracaktır. Sonra ortaya alırsınız. Ben yaklaşık 1 saat 10 dakika kadar pişireceğim kısık ayarda. Sizler de böyle yaparsanız baklavanızın içi daha güzel kızaracak, daha güzel olacaktır.
Evet, bu şekilde kesme işlemi bitti. 250 gram margarinle yarım çay bardağı sıvı yağımı erittim. Güzelce üzerine bol bol döktüm. Evet, tatlım pişti, ocaktan çıktı. Yaklaşık 10 dakika beklettim ve soğuk şerbetimi üzerine döküyorum. Çıtır çıtır bir baklava oldu. Çok pratik, inanın tavsiye ederim arkadaşlar. Afiyet olsun.